Evet arkadaşlar, babamla bugün bir yaylaya çıkıp silah challenge yaptık. Dostlarımızla beraber.
Şefim 7 tane yeter mi? 7-8 tane.
Kolay gelsin abla. Sen mi yapıyorsun?
Evet. Çekiyor, çek.
Yok yok, seni çekmedim abla. Tandırı çekiyorum.
Bir tane ekmek 1,5 lira. Biberlisi 2,5 lira.
Biber derken
Evet. O da 2,5 lira. İsteyene servis yapıyoruz, isteyene paket veriyoruz. Önemli olan bunun tenceresi yani. Toprak şeyi.
Cehennem kurusu bile geldi. Peki abla, sen de usta mısın Züleyha abla gibi?
Evet öyle.
Hanginiz daha iyi yapıyor sence?
İkimiz de aynı yapıyoruz. Ben elimle açamam, biraz şey yaparım. Bu daha. Aha, evet.
Şöyle bir eve geldik, Kemal Emin'in evine. Burada kocaman bir yaylada. Arkadaşlar burada çok eski ilk yerleşim yeri olarak böyle bir kale varmış. Sarısaki Kalesi diye geçiyor. Buradan yaylaya inmişler insanlar. Yayladan da denizin kenarına kadar inmişler. Bildiğiniz gibi buralar çok eski yerleşim yerleri. Böyle bir yerdeyiz işte.
Abi Roma İmparatorluğu buradaydı.
Bir zamanlar Roma İmparatorluğu Antişya. Mangalımızı yakacağız. İşte orada babam falan var. Yolculuğumuz, maceramız devam ediyor.
Nedir ya?
Ha gözlük vereyim.
Evet. Baba hazır mısın?
Benden gel arkadaşlar, şöyle benden gel.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
IŞİD kampından in.
İki karavana.
2, 3,
Üç karavana.
Üç hakkımız var.
3, üçü de bitti.
Havaya sıkıyor havaya.
Havaya sıkmıyor da şu yandan git.
Mermi gören var mı? Ne tarafa gidiyor?
Burada mermi.
Gelmez.
Devam et.
Gel.
Yok.
Havaya sıkıyor havaya.
Bana da bu.
Gel Fatih.
Ne?
Gel.
Hadi.
Ben sıkamam ben.
Gel lan.
Bir yerime boşandırırım.
Bir tane sıkıp
Ben sıkayım, ver.
Gel
Bana versen bana.
Dede bana da ver bir tane.
Ferhat gel. Abi.
Ula ki elimi heh.
Şuradan mı? Elini şuradan tut, şu elini. Bak şu elini şöyle koy. Parmağını şuraya koy. Şu parmağını ulan tut. Şuradan tut. Yavaş edin.
Yanlış yere sökme, iyi güzel.
Yavaşça. Ferhat çek.
Ben sıksam vurur mu?
Evet Ferhat atıyorum.
Ulan o da vurmuyor mu?
Teneke at Ferhat.
Ulan o da vurmuyor mu?
Ha canım benim.
Bir de at. <laughs> Yavaş at. Döndürme.
Gördün mü?
Lan ne yapıyorsun? Evet.
Tenekeye vurmaya çalışayım mı?
Evet arkadaşlar Ferhat ve şu an tenekeye vur sen.
Tenekeyi vur tamam hadi.
Tenekeye vur.
Tenekeyi vur sen o
Çok yanlaşma. Tenekeye vur.
He.
3 mermi hakkın var.
Oha.
Bir daha at. Tenekeye at.
Karavana.
Tenekeye at. Oğlum bak şurası bir dakika. Şuraya gez. Şurayı göz. Hedef.
Tamam baba.
Hedef.
Niye olmuyor?
Arpacık.
Arpacık devam et.
Gez göz.
Hadi bakın. Yere koy silahı. Yere koy. Yere yavaşça koyuyorsun.
Allah.
Gel.
Heyecan, heyecanlı.
Gel.
Arkadaşlar ilk defa atış yaptım. Kulaklarım tıkandı
Arkadaşlar şimdi Şener
Yok
yemin ederim.
Kaptan arkadaşımız.
ya. Heyecanlı.
Böyle bir şey yok.
Evet, O şişe patlayacak o şişe.
Babamdan yine atışlar arkadaşlar. Yine karavan atışlar. O şişeyi vur baba. Aha vurdu babam şişeyi.
Helal olsun dede.
Aha vurdu babam şişeyi.
Helal olsun dede.
Var mı kırma?
Tebrik ederim.
Abi.
Tebrik ederim.
Çeksene lan geldi.
Silah ve bunu bak hele.
Ben seni bırak bırak bırak.
Adam
Dur dur.
Elini ver elini.
dedi ama.
Biz büyüklerimizin yanında, büyüklerimizin yanında her şey.
Evet arkadaşlar babamla bugün bir yaylaya çıkıp silah challenge yaptık.
Resim çekilsinler.
Dostlarımızla beraber. Ben hiçbir şey vuramadım. Gerçek silah atmak çok kötüydü. Babam sonunda bir tane vurabildi şişeyi.
Kayıttayım.
Arkadaşlar bugün manyak yerleri keşfedip manyak bir atış challenge yapacağız arkadaşlar. Bugün saklı bir cennetteyiz. Kimsenin bulmadığı bir dere kenarındayız gördüğünüz üzere. Birazdan babamla beraber yaylamıza çıkacağız. Mangalımızı yaktıktan sonra atış challenge'ımızı yapacağız. 5 tane yarışmacı var. Arkadaşlar burası tam bir piyade kampı oldu. Burası Edirne'deki yaşayan Kırkağaç Foç oldu. Atışlar üst üste oluyor. Şu an Bedi abi atıyor. Sonra sıra gerçek komando Tuğgeneral Ferhat Kuşçu'ya gelecek. Ondan sonra da Recep Çavuş'ta inanılmaz bir challenge başlıyor.
Vurdun lan. Aferin Şener. Vallahi vurdu. Of lan Şener. Bro.
Dışarı.
Ulan kimin evladısın sen be? Bir daha lan. Bırak silahı yere. Yere bırak. Marş atış alanına. Koşma. Allah. <laughs> Biri karavan ama gene sayak onu. Vallahi benden iyi vuruyor. Bak Şener bir bunu vurdun. İki bunu vurdun. Üç bunu vurdun. Yoruldun. Yoruldukça kaydın.
İlk bir nereye vurdun?
Anladın mı? Şunu vurdu.
İlk buna.
Üç. Üç.
Ben 12'den vuracağım.
Üç.
Vücudunu ye. Vücudunu ye.
İyi mi? Gelişme var mı dede?
Var. Arkadaşlar Şener vallahi vurdu ama şunu da sayıyoruz çünkü burada. Çak Şener. Ulan evlat yetiştirdik komandoyu.
Bravo Şener.
Kurbanla eti yok maşallah. <laughs> Geç ben Ferhat.
Evet. Sıra bende. Arkadaşlar şimdi ben atacağım. Çok merak ediyorum nasıl vuracağım. Hedefimiz orada. Şener bile 9'dan vurduğuna göre benim 12'den 3 tane vurmam lazım.
Hadi görüşürüz bak.
Bilmiyorum çok iddialıyım ama.
Hadi, hala borcusu arşın burada. Devam et, silah orada.
5 tane üstü.
Fazla iddiaya gerek yok.
Ha, hadi bakın
Ne?
Baba nasıl yapacağım?
bismillah.
Şu an emniyet açık mı?
Vallahi ateş edecek. Açık her şey açık. Sadece tetiğe basacaksın düzelecek. Gez göz arpacık devam.
Yerleş. O da
Güzel.
Nereye vurdun?
12'de vurmuyor.
Az sol al. Sağ vurdun az sol al. Güzel. Az gene aynı yere al. Aldığın ama acele etme. Bırak silahı. Yere bırak. Yere bırak. Yere. Bekle. Orada bekle.
Ya baba hep yamuk yumuk vurur.
Olur mu?
Şener'den daha
Hedeften vurdun.
Nereye vurmuşsun?
Sen 4 tane dördünü de vurmuşsun lan.
Bak.
Arkadaşlar otur çömel.
Evet arkadaşlar burası çok kritik.
İlk mermi buraya vurdu. İkinciyi buraya vurdu. Üçüncüyü buraya vurdu. Bunda dağılma var. Kol kaslarınız güçsüz ondan bu.
Arkadaşlar.
Normalde şu mermi çok güzel. Helal olsun.
İlk buraya vurdum. Adamı öldürdüm.
Dördünde adam gitti.
Adamın böbreğini aldım. Burada adamın dalağını aldım. Burada adamın sol kulağı gitti. Burada adamın affedersiniz testislerini aldım.
Seni yetiştireceğim. Sen asker yapacağım.
Bravo.
Seni bu ülkeye koruyacağım. Aferin koçum benim.
Bir tane hedefte dördünü de vurdum. Orada belli. Bakalım babam beni geçebilecek mi?
Ben vuramayacağım çünkü bugün şeyim iyi değil.
Baban sana torpil geçecek.
Daha durum iyi değil.
Evet.
Ama az sonra belli olacak. Elemede belli olacak.
Evet.
Çık.
Bakalım, heyecanla bekliyoruz.
Baban sana torpil geçecek. Kendi vurmayacak. Çünkü sen vurdun ya.
Şu 12'den vur artık ya.
Gelmez.
Hangi nereye gitti?
Seri sık seri.
Karavana.
Gel Ferhat.
Bekle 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 bekle, takip edelim. Bekle. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım babamı geçtim nereden?
Geç bakayım.
Bakıyoruz. Hakikaten her şey ortada.
3.
Burası mı bir?
Yok yok.
Pardon, burası bir.
Yok yok. Bak bir buradan vurdum. İki buradan vurdum. Üç buradan vurdum.
Benimkilere bak.
<laughs> Bakın çıkarıyorsunuz.
Bak bir burada
Bu da namlusu çıkarıyorsunuz.
çıkarıyoruz.
Çay soğudu çay.
Getir. Şener bunu temizleyecek. Şener yalnız suya çıkartmadan takamayız gene gel.
Ben babamı geçtim ama baba. Oyunda birinci. Baba nasıl ya?
En son attığım için.
Gönüllerin birincisi.
<laughs> Normal
<laughs> Sen güzel vurdun, helal olsun. 4'te 4 yaptın. Senin komando olacak. Aferin sana.
Şener beni geçmedi mi?
Geçmedi Şener. Sen 4 tane vurdun, Şener 3 tane vurdu. Nasıl geçecek?
12'ye yakın vurdu ya.
Şimdi Şener biraz sonra kuru fasulye yerse seni geçecek sen.
<laughs> İşte bu.
Hadi temizle, temizle bak.
YouTube'un esprisi çıktı.
<laughs>
Evet babam arkadaşlar bakın kendi imkanlarıyla kuyudan çekti suyu böyle işte bakın.
Arkadaşlar ver bana. Arkadaşlar burada 5-6 kişi şu an silah attı. Daha da kendi kendilerini koruması için eğitim yaptık, silah attık. Eğitim şart. Her Türk asker doğar, asker ölür. O kadar. Kapat.
Kapanış yap baba, kapanış yap.
Herkese merhaba. Virüsüz günler, sağlıklı günler, atışlı günler.
Hayır, kapanışımız o değil.
Eyvallah.
Niye herkes ne yapması lazım?
Herkes abone olun, bol bol izleyin. Bize abone olun. O kadar. Yani gider yani.
El sallayabilirsiniz arkadaşlar.
Ben de siz sağ olun.
Heh, harbi işte, sana dedim G3 harbisi.